Kız beğenme yok burada.
Anladım.
Avcı bir kahraman kırmızı başlıklı kızı kurtarıyor.
Oğlum, ben de koca karı olduğum için hemen böyle şeyleri yapıyorum. Ne yap?
Ha, sen de bir usludur ya. Şimdi ben sana gidiyorum. Senin yiyebileceğin yemekleri getiriyorum.
Biz gidiyoruz.
Tamam mı babaanne?
Adam gibi yemek getir. O anana söyle barbunya marbunya yapsın zeytinyağlı.
Var bu
Kereviz yapsın.
Tamam.
kereviz, zeytinyağlı var.
Ay o ne şuşu muşu ne kız o?
Babaanneyi gitmeden babaanneyi rahat nefes alsın diye bir operasyon yapmak istiyorum.
Ama sen de hiçbir şey beğenmiyorsun.
Ay Allah korusun
Operasyon mu?
Evet.
amel olurum ben bunları.
Bir şey diyeceğim. Rahat nefes alacaksın bundan sonra. Göğüsler çok şişmiş.
Ah!
Terbiyesiz!
Gel.
Çabuk git.
Geliyoruz babaanne,
Kurttan koruyacağım seni.
Ne biçim avcı bu?
tamam.
Ay bu kıza da buna emanet ettik.
Kırmızı başlıklı kızla avcı babaannenin beğenmediği yemekleri değiştirip onun yiyebileceği güzel yemekler yemek için tekrar eve doğru ormandan geri dönmüşler. Bu sırada hain kurt bunu fırsat bilip babaannenin evine doğru yaklaşmış.
Kim var oralarda?
Babaanneye gitmeden bir müsait yerde.
Kim var oralarda? Ay bir ses geliyor kız, bu nereden geliyor? Birileri mi geliyor? Kim var orada? Kim o?
Benim babaanne.
Nezahat! Kız sen misin?
Evet evet benim.
Aa, gel gel. Gel kız. Gel oturalım vallahi sıkıldım sabah beri be.
Aynen. Aynen babaanne.
Ay televizyonlara bak bir şey yok.
Ay.
Oo. Aa.
Ne yaptın?
Aa, sen kimsin ayol?
Şey oldu, bende yanlış parfümü sıktım, kıllanma yaptı.
Allah Allah. Git, bulaşıcı mı kız?
Evet. Yok, şey yapmaz, ısırmaz.
Ha. Sen, ay ben seni bir şeye benzettim. Aa, ay bu köpek mi?
Köpek?
Ay çık benim evimden, ben namazını yazdı kadınım.
Aa, hayır hayır hayır, bir dakika.
Ay çık abdest, aa namazım kabul olmaz evimde, çık.
Ben sana bir şey anlatmaya geldim.
Ne anlatacağım?
Devlet buradaki evleri yıkıyormuş.
Aa.
Aynen. Seninkine de haber vereyim dedim. Yoksa gidecek, haberin olsun.
Ha iki ne? Yani iki tane ev verirler mi yerine?
Aynen.
Bir tanesine ben otururum, bir tanesi kiraya veririm.
Bilmem artık, onu şey yaparız. Ben diyorum bir odalı yapalım.
Yok, 1+1 bana yetmez. Gelirim giderim çok oluyor, affedersin.
Ev yoğun diyorsun.
Çok yoğun.
Senin etin güzel kokuyor sanki. Doğal koku mu?
Ne mana? Aa, ben kartlaşmış kadınım ayol.
Oğlum yiyeceksen yesene kadını ya.
Ya tamam, şey yapalım.
Masal böyle değildi. Ye kadını.
Babaanne gel, ben seni bir şey yapayım, içeri götüreyim.
Sen beni ne yap? Yiyecek misin?
Hayır, bir şey göstereceğim babaanne.
Allah'ın cezası, ben anlamıştım.
Bir şey göstereceğim babaanne.
Bu işte bir iş var.
Bir şey göstereceğim.
Ay bu kurt beni yiyecek, yetişin dostlar.
Hain kurt babaanneyi midesine indirip onun kostümlerini giyip ne yapacak çocuklar? Kandıracak mı sizce kırmızı başlıklı kızı?
Sizce bende o göz var mı?
İçimde kötü bir his var. Babaanneye bir şey olmuş olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Dün gece hayır olsun bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah.
Babaanneni kurt yiyordu.
Aa tövbe estağfurullah, ne alaka ya?
Evet. Ben sana dedim babaanneni tek başına bırakma diye. Kaç yaşında bu kadın?
100.
100 yaşında.
Ama kurt babaannemi yemez. Babaannem kurdu yer, sen merak etme.
Babaannen vahşi mi?
Biraz vahşidir.
Anladım.
Evet.
Annen ne yapıyor, akrabalar falan? Halan malan?
Annem iyi.
Halangiller?
Halamgiler iyiler.
İyi ne güzel.
Sizinkiler nasıllar?
Hepsi iyiler. Dur, kırmızı başlığın düştü. Allah korusun. Dur. Başka? Ormanda?
İşte ormanda öyle bir şey yaptım. Bu sefer daha çok böyle sebze ağırlıklı yemekler yaptırdım. İnşallah sevecek. Galiba sushi'yi biraz şey yaptı. Sevmedi. O yüzden ben daha çok böyle muz, mısır falan öyle şeyler götüreceğim. Bakayım inşallah beğenir. Hadi gidelim artık.
Aferin kızım. Hadi gidelim.
Hadi şu yoldan gidelim dönelim de varalım artık.
Şu yoldan.
Aa, vallahi içimden aa, bu ne?
Çık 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 keklik.
Ne oluyor be? Ay! Ay! Sen sağ sol ateş edip durma be.
Keklik vardı, onu avladım ya.
Çocuklar, kurtu çağıralım bakalım. Kurtu çağıralım mı? Nasıl çağıralım? Köpekleri nasıl çağırıyoruz mesela? Kuçu kuçu kuçu. O zaman hep beraber çağıralım hadi. Gel kuçu kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu. Korkunç olmuş. Yatsın bakalım. Sizce kırmızı başlıklı kız inanır mı buna? Çok belli mi? Az öncekinden çok farklı değil gibi sanki. Farklı mı? Değil mi? İyi bakalım, hadi kırmızı başlıklı kız ve avcı babaannelerinin kulübesine doğru tekrar yola çıktılar ve
Gel gel gel. Buradaydı hep.
Gel.
kapıyı çaldılar.
Gel.
Babaanne, babaanne, babaanne!
Oy canım torunum benim. Hoş gelmiş.
Babaanne bir sıkıntı mı var senin canım?
Biraz işte şey oldum, hastalandım, tansiyonum çıktı. O yüzden böyle.
Tansiyon kıllanma mı yaptı babaanne?
Evet.
Ha, sana acil...
Bir mahsuru mu var?
Mahsuru yok estağfurullah ne demek, sana acil bir ağda şart yalnız.
Bir ara müsaitken gel.
Ben istiyorsan sana sakızlı alabilirim.
Olabilir.
Olabilir mi?
Tabii.
Tamam, sana çok güzel yemekler getirdim.
Ne getirdin bakalım?
Onları bir sebze meyve getirdim bu sefer senin sevdiğin yemeklerden. Et sevmiyorum dedin ya sen, ben de sana işte sebze, meyve, patlıcan, muz.
Et sevmiyorum mu dedim, ben mi dedim bunu?
Aa, getirdim lahmacun, hamburgeri yemedin.
Keşke getirseydin.
Babaannene sorsana elleri neden böyle?
Ay evet bir şey olmuş ellerine. Babaanne senin ellerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi tutabilmek ve kavrayabilmek için güzel kızım.
Kavrama derken peki senin burnun neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi koklayabilmek için.
Peki senin gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için.
Ne kadar güzel. Peki ayıptır sorması, senin ağzın neden bu kadar büyük?
Seni daha büyük lokmalarla yemek için.
Lan! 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 Ne oluyor? Pislik!
Yazıklar olsun, bu kurtmuş.
Lan seni kahretsin.
Niye söylemiyorsunuz çocuklar ya?
Çık şunun leşini dur dur.
Çıkartın şunun leşini.
Şunun leşini şey yapalım dur. Lan ne ağırmış ya.
Seni Allah kahretmesin. Babaannem nerede?
Sana yaz.
Alçak kurt.
Babaannesi nerede bunun? Çık bakayım.
Dur bakayım babaannesinden şu karnını yaralım da bir şunun.
Çık. Bir saniye dur sen elinin şeyiyle erkek işine karışma. Çık oradan.
Bu yarma işi erkekler mi yapıyor?
Evet ben yararım. Lan bu ne? <laughs>
Bir saniye.
Evet. Çıkaracağım. İşte babaanneni.
Ulan nerede kaldınız? Herif beni yedi ulan!
Ya. <laughs>
Allah'ın cezaları!
Babaanne vallahi çok özür. Ay biz bilemedik babaanne.
Gerçi keşke kurtarmasaydınız be.
Niye?
Ekmek elden su gölden içeride iyiydim.
Aa, iyi miydin?
Vallahi bu melek sürekli et yiyor, bir şey yiyor, bilmem ne yiyor. Ben o kadar eti bir arada göremedim. Emekli kadınım ben.
Seni ben kurtardım.
Yazıklar olsun senin babaanneye. Senin gibi babaanne. Hiçbir şeyden de memnun olmuyor.
Eğer 5 dakika daha geç gelseydim bağırsaklarda çıkmıştın.
Çıkmıştım.
Allah korudu.
Allah razı olsun çocuğum, sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol babaanne.
Evet, bu masalın da burada sonuna geldik.
Sağ ol.
Sen de öp kızım.